Herkese merhabalar. Ben Utku Turan, Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Antrenörü. Aynı zamanda Türkiye Sportif Yetenek Tarama ve Spora Yönlendirme İl Koordinatörüyüm. Bugün sizlere sportif yetenek tarama hakkında bilgiler vereceğim. Ee, ilk olarak sportif yetenek taramanın koordinasyon kurulundan bahsetmek istiyorum. Koordinasyon kurulumuza Sayın Valimiz Ömer Seymenoğlu başkanlık etmekte. Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürümüz Sayın Murat Gevrek, İl Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Ömer Yılmaz, Isparta Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Şube Müdürümüz Sayın Musa Karaman ve e, İl Milli Eğitim Müdürlüğü Şube Müdürümüz Sayın Mehmet Emin Yalçın bulunmakta. E, sizlerin huzurunda desteklerinden dolayı e, kurulumuza teşekkür ederim. Sportif yetenek taramanın amacından bahsetmek istiyorum size. E, sağlıklı ve hareketli bir yaşamın gereği olarak toplumda spor yapma kültürünün yerleştirilmesi, sporun geniş kitlelere yaygınlaştırılmasıyla çocuk ve gençlere sporu sevdirerek onları sporla tanıştırmak, spora başlama yaşında bulunan sportif yeteneğe sahip çocukların bilimsel yöntemlerle tespit edilerek spor branşlarına yönlendirmek ve üst düzey sporcu olarak yetiştirmelerini sağlamak ve aynı zamanda ülkemizi milli takım seviyelerinde, olimpiyatlarda temsil edecek sporcular yetiştirmektir. Buradaki en önemli amacımız bilimsel olmasıdır. Artık milli takımlarda ve olimpiyatlarda ülkemizi temsil edecek sporcuların tesadüfen değil, kesinlikle bilimsel verilere dayanarak e, çıkmasıdır. Niye bilimsel diyoruz? Bu ölçümler bir, Türkiye genelinde bilim kurulumuz var. Bilim kurulumuzun belirlediği testler ve eğitimler doğrultusunda yapılmaktadır. Kesinlikle tesadüfe yer verilmemektedir. Ee, çalışma koşullarımız nelerdir? Ee, Türkiye Sportif Yetenek Tarama ve Spora Yönlendirme Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı tüm özel ve devlet okullarında eğitim alan ilkokul üçüncü sınıf öğrencilerine uygulanmaktadır. Bu kesinlikle haricinde bir şey yoktur. Sadece üçüncü sınıf öğrencilerine uygulanır. Ee, önümüzdeki yıllarda tabii değişiklikler olabilmektedir. Ee, sonuç olarak öğrencilerin spora yatkınlıklarını belirlenerek e, temel spor eğitimine tabi tutulmalarını, öğrencilerin gelişim ve performans özelliklerine göre ilgili spor branşına yönlendirilmelerini ve spor branşına özgü antrenman programına alınmaları durumunda performans gelişimlerinin takip edilmeleridir. Testleri yapan ekip ise İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından belirlenen on tane beden eğitimi öğretmeni, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüz tarafından belirlenen yedi antrenör, bir bilişim uzmanımız, sağlıkçımız ve emniyet görevlilerimizden oluşur. Yani toplamda yirmi yirmi beş civarı bir personel grubuyla bu ölçümleri yapmaktayız. Test parkurundan bahsedeyim. Test parkuru ilkokula üçüncü sınıfa giden bir öğrencinin ilk defa katıldığı bir parkurdur. Bunda sekiz adet test bataryası vardır. Bir salonun içinde sekiz tane test bataryası kurulur. Öğrenci gelir tek seferde bunları yapar gider.
E, test bataryasında neler vardır? Bir öğrenci ilk önce boy kilo ölçümüne tabi tutulur, arkasından esneklik ölçümüne tabi tutulur, arkasından kulaç uzunluğu ve oturma yüksekliği. Kulaç uzunluğu bir öğrencinin oturup kollarını aç-, açmasıdır e, ve oturduğu yerden e, olan yüksekliğidir. Arkasından dikey sıçrama, sensörler eşliğinde e, mekanizmamız var. Öğrenci yerden sıçradığı zaman ki yerde oluşturduğu uzunluk miktarıdır. El kavrama yani pençe kuvveti mekanizmamız sayesinde e, mekanizmaya uyguladığı e, kilogram değerinden e, ağırlıktır. E, altıncı olarak geriye sağlık topu atma. Öğrenci elinde bir sağlık topu, bunu geriye doğru atar ve bu bir kiloluk bir sağlık topu. En uzak attığı nokta ölçülür. E, çeviklik testimiz vardır yedinci sırada. Çeviklik testi dokuz nokta on dört metreden oluşan bir uzunluktadır. dört elli yedi, dört elli yedi ikiye ayrılmış bir parkurdur. Öğrencinin üç defa sağa sola gidip gelmesiyle oluşur. sekizinci sırada ise yirmi metre sürat koşusu vardır. yirmi metreye koyulmuş fotosellerimiz vardır. Bu yirmi metreyi en kısa sürede koştuğu mesafe ölçülür. Bu ölçümler kesinlikle el yordamıyla değil, sadece tabletler ve barkodlar yöntemiyle gerçekleştirilmelidir. Kesinlikle elle müdahaleye açık bir sistem değildir. Taramanın sürecinden bahsetmek istiyorum. Tarama ilk olarak Mayıs iki bin on sekiz yılında başlamıştır ve yirmi bir günlük gibi kısa bir sürede yapılmıştır. Türkiye'de aynı anda başlayıp aynı anda tamamlanmıştır. Bundan sonra bir değişiklik daha olmuştur ama günümüzde sadece Mart, Nisan, Mayıs aylarında gerçekleştirilmektedir. Yeni tarama iki bin yirmi taramasına başlamak üzereyken bu pandemi sürecinden dolayı bu yıl muhtemelen iptal olacaktır. Bu ilk başladığı zaman Gençlik ve Spor Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı arasında düzenlenen bir protokolle başladı. Daha sonra Cumhurbaşkanımız bu projeye çok önem verdiği için iki defa yüz günlük eylem planına alındı. Isparta ilimizdeki yetenek taramanın sürecinden bahsetmek istiyorum. İlk yılımızda yani dokuz Mayıs otuz Mayıs iki bin on sekiz tarihleri arasında il ve ilçelerdeki üçüncü sınıf öğrencileri yetenek taramasına alındı. Proje ekibimiz il genelinde beş bin üç yüz otuz üç öğrenciden üç bin altı yüz altmış bir öğrenciye ulaştı. iki bin on sekiz yılında üçüncü sınıfa giden öğrencilerin toplamı beş bin üç yüz otuz üç öğrenciydi. Biz bunların üç bin altı yüz altmış birine ulaştık. Ve bu öğrencilerin yetenek keşfe, keşfetme fırsatı buldular. Hedefe ulaşma yüzdesi ise ilk yılımızda yüzde altmış sekiz nokta altmış beş olarak geçmiştir. üç bin altı yüz altmış bir öğrenciden yüzde onluk dilime giren üç yüz kırk bir öğrenci ilk yılımızda eğitimlere alınmıştır ve onların şu anda son basamakları devam etmektedir. altı aylık branş eğitimleri bitti. Sadece branşlara ayrılmaları kaldı şu anda.
İkinci yılımızda ise bir Ekim iki bin on dokuz on dört Kasım iki bin on dokuz tarihleri arasında il ve ilçelerdeki üçüncü sınıf öğrencileri taramaya alındı. Ee, biz sadece il merkezi ya da ilçe merkezi değil, tüm Isparta'daki köy, kent, kasaba, mezra her yere ulaşmaya çalışıyoruz. Onların bize getiremediği öğrencileri biz servislerimiz aracılığıyla kendimiz, e, güvenli yöntemlerle getirmeye çalışıyoruz. E, ikinci yılımızda dediğim gibi beş bin yüz yetmiş sekiz öğrenciden dört bin altı yüz dokuz öğrencimize ulaştık. Katılım oranı, e, yüzde seksen dokuz olarak gerçekleşti. dört bin altı yüz dokuz öğrenciden dört yüz yetmiş beş öğrenci yüzde onluk dilime girerek eğitime alındı ve şu anda onların dört aylık orta düzey eğitimleri devam etmekte. Ee, Türkiye genelinde taramaya ve eğitimlere katılan öğrenci olarak başarı sıralamamız, e, seksen bir içinde on birinci sıradayızdır. Bu bakanlık verilerinde açıklanmıştır. E, tabii ki bizim hedefimiz ilk üçe girmektir. Çünkü Isparta fiziksel ve sporsal olarak çok başarılı bir kent. Hiçbir öğrencimizi dışarıda bırakmak istemiyoruz. Tüm öğrencilere ulaşmak istiyoruz. Eğitim süreci ise eğitim süreci yüzde onluk dilime giren öğrenciler, yani ilk yıl üç yüz kırk bir, ikinci yıl dört yüz yetmiş beş öğrenciden bahsediyorum. Giren öğrenciler ilk olarak iki aylık temel hareket becerileri eğitimi ve gelişim programına alınırlar. İki aylık temel eğitimi tamamlayan öğrenciler antropometrik ve motorik testi alınırlar. Bu antropometrik ve motorik test ilk başta saydığım sekiz parkurdan, sekiz bataryadan oluşan test. Antropometrik ve motorik testinden sonra dört ay süren spora özgü temel eğitim ve hareket becerileri gelişimi modülü uygulanır. dört ay süren spor özgü temel eğitimi tamamlayan öğrenciler e, antropometrik ve motorik test ile koordinasyon ve mekik testine tabi tutulurlar. Yani ilk başta saydığım sekiz batarya, arkasından koordinasyon parkuru. Koordinasyon parkurunda neler var? E, takla, sağlık topu, e, arada slalom, slalomların altından geçip ve üstünden atlama gibi bir kısa bir parkurumuz vardır ve e, mekik testine tabi tutulurlar. Bu testlerden sonra altı ay süren çoklu branş eğitimini içeren spor eğitim modülüne alınırlar. altı ay e, spor eğitim modülü sadece voleybol, basketbol, tekvando, yüzme vesaire aklınıza herhangi bir gelebilecek branşta çocuğun e, o branşı tanımasıdır. altı aylık branş eğitimini tamamlayan öğrenciler bu üç test ile birlikte denge ve reaksiyon testi uygulanır. Şu anki iki bin on sekiz yılında seçtiğimiz öğrenciler şu anda sadece denge ve reaksiyon testi beklenmektedir. E, bu testlerin sonucunda öğrencilerin uygun oldukları branş tespit edilir ve bu süreçten sonra öğrenci uzmanlaştığı branşta eğitimlere devam ederler. E, Her iki ay, dört ay, altı ay gibi eğitimlerinden sonra ara ölçüm yapılmaktadır. Bu ölçümlerin sebebi öğrencinin eğitimlerde gelişim, gelişim düzeyini ölçmektir. Kesinlikle e, elendi, yollandı tarzında bir şey uygun değildir bizim bu yetenek tarama. Sadece bir öğrenci bu projeden çıkarılma sebebi devamsızlıktır. Bir öğrenci devamsızlık yüzdesini doldurduysa bu programdan çıkarılır. Seçilen öğrencilerimizin E-Devlet üzerinden spor bilgi sistemi e, programına e, spor karneleri mevcuttur. Bu spor karnelerini aileleri ve kendileri görebilmektedir. Spor karneleri nedir? Türkiye genelinde, il genelinde ve okul genelinde öğrencinin ortalama, başarı ortalaması açık bir şekilde görülmektedir. Ee, seçilen öğrenciler eğitimleri boyunca program dahilinde olmasalar da İl Müdürümüz Sayın Murat Gevrek'in talimatlarıyla e, kayak, yüzme ve yelken eğitimleri de görmektedir. E, beni, benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, sormak istediğiniz sorular için Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nü arayarak sorabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim.